Tüm Nusaybinli hemşehrilerimize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün Nusaybin Ağız ve Diş Sağlığı Merkezimizin inşaatında incelemelerde bulunuyoruz. Allah nasip ederse birkaç ay içerisinde Nusaybin Ağız ve Diş Sağlığı Merkezimizi Nusaybinli hemşehrilerimize inşallah hediye edeceğiz. Ağız ve Diş Sağlığı Merkezimizde 30 ünit bulunmakla birlikte 2 ameliyathanesiyle birlikte 6000 metrekare alanda vatandaşlarımıza birinci sınıf sağlık hizmeti vermeyi hedefliyoruz. Bu hizmetlerin gerçekleştirilmesinde bizlere ufuk açan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi olmak üzere Sağlık Bakanımıza, Mardin Valimize ve emeği geçen tüm kardeşlerimize şükranlarımızı sunuyorum. Nusaybin'deki yatırımlarımız artarak devam edecek. İnşallah Nusaybin daha güzel günlere emin adımlarla koşarak ilerleyecek. Teşekkür ediyorum.